Şimdi Özgür Özel aslında güzel konuşuyor. Benim nacizane bir önerim var. Şimdi Diyarbakır anneleri var ya, 5 senedir DEM Parti binasının önünde nöbet tutuyorlar ya. Şimdi Özgür Özel geçen gün Erzurum'a gitti, Ardahan'a gitti, işte Kars'a gitti, benim memleketime gitti, gezdi, dolaştı. Iğdır'a gitmedi nedense. Şöyle bir şey yapsın. Yarın Diyarbakır'a gitsin. O anneler var ya anneler. O anneler yanına gitsin, desin ki analar bakın, bakın derdinizi ben yıllar sonra dinlemeye geldim. Geçen sefer geldim, ağa babalar müsaade etmediler. Hani gelecektim ama yok sakın ha dediler. Yerel seçimde size destek vermeyiz dediler falan filan. Dolayısıyla şimdi geldim, hele bir derdinizi bana bir anlatın. Siz ne istiyorsunuz? 5 yıldır burada niye nöbet tutuyorsunuz? Analar, bacılar, dayılar, amcalar, biz bana anlatın ben anlayayım desin.